<clears throat> Dediğim gibi sizi öldürmeye kalkıyorlarsa korkmayın, siz onları öldürün. Sizi zaten öldürecekler. Ya da korkudan ölmek istemiyorsanız pısırık pısırık korkak korkak içinde yaşarsınız. Gıgınızı mızını ağzınızı açamazsınız, konuşamazsınız. Ondan sonra da her yerde sızlanıp durur, mızlanıp durursunuz. Ya biz bir şey yapamıyoruz, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Onlar çok güçlü mü? Onlar çok güçlü falan değil. Siz sadece zannediyorsunuz onların öyle güçlü olduğunu. Öyle bir şey yok. <clears throat> Size sadece Hollywood efektle havayı şişirip size o bir algıyı veriyorlar. Aa, biz çok güçlüyüz, müçlüyüz. Lan biz silahla gezmeyi bilmiyoruz mu ha? Gider alırız bir tane silah. Çıkarım kapının önüne. Salak salak aptal insanların konuştuğu şey anla böyle. Tak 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 vururuz. Ha? Biz bunu yapmayı bilmiyoruz mu? Ha? Biz de bunu yapabiliriz. Ama biz yapınca aa siz teröristsiniz, siz katilsiniz, siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Ha? Lan asıl terörist sizi yönetenler. <clears throat> Sanki siz bunları bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Gelelim mesela kara kutuda. O sağlık alanını anlatmıştık ya size. Bak burada ne yazıyor? Birinci bölümde kara kutuda. Rockefeller'ın kozmik odasındaki Türkler. Demek bazı Türkler bu Rockefeller için çalışıyor. Zaten onlar Türk değil. İkinci bölümde ne diyor? Paul Muhtirası. Üçüncü bölüm pazarlama harikası. <clears throat> Beyninizi öldürüyorlar. Bak iyi duydunuz mu? Beyninizi öldürüyorlar. Beyninizi öldürüyorlar. Neyle öldürüyorlar? Saçma sapan film dizilerle, müziklerle, saçma sapan tiyatro oyunlarla, yalan dolan bilgilerle. Bir de ayrıca sağlık sektöründe tabii ki ilaçlarla. <clears throat> Uygarlık ilacı yalanı aşı. Bak uygarlık ilacı yalanı aşı. Onu vurguluyor orada. Geçenki videomda size ne vurgulamıştım? Aşı olalım. Ama önce bir düşünelim hangi aşıyı olalım. Ya da hangi aşıyı olmayalım diye. <clears throat> 6. bölümde şeker tansiyon ölçümü. <clears throat> 7. bölüm antibiyotik çıkmazı. Kıbrıs'ta ölü bebekler. En çok inanılan yalan. Sen nereden biliyorsun? Eva Hanım İsrail'e kaçtı. Bak birileri İsrail'e kaçıyor. Dünyanın en kirli 3. endüstrisi. Bak dünyanın en kirli 3. endüstrisi. <clears throat> Yani bu kara kutu kitabını bir okuyun okuyun. Zaten mesela bu kara kitap okusaydınız diyorsunuz ya siz kendinize, siz çok zekisiniz, bilgisiniz, her şeyi araştırıyorsunuz, biliyorsunuz. Niye aşı oldunuz? Söyleyin. <clears throat> Niye aşı oldunuz? Hı? Göt korkusundan Yusuf Yusuf oldunuz. Ölüm korkusuyla karşı karşı kaldınız. Ölmemek için aşı da oldunuz, şunu da oldunuz, bunu da olurdunuz. Eğer başka bir şey deseydiler şunu yapın, bunu yapın, o zaman ölmeyeceksiniz. Onu da yapardınız. Korkuyla yönetiyorlar sizi, korkuyla. Türk İstiklal Marşı neyle başlıyor? Korkma diye başlıyor, değil mi? Bak ben İstiklal Marşı'nı ezbere bilmiyorum. Ama korkma diye başladığını biliyorum. Ben de korkmuyorum. Ama ezbere bilen, İstiklal Marşı'nı ezbere bilen korkuyor. Onun için ben size dedim. Ezber öğrenmek mühim olan bir şey değilmiş. O ezber öğrendiğin şeyi anlamakmış, anlamakmış. Anladınız mı? Neyden korkuyorsunuz ha? Ölümden mi korkuyorsunuz? Zaten siz ölmek için yaratılmışsınız. Yarın öbür gün zaten öleceksiniz. Er ya da geç öleceksiniz. Ölüm yaşamda sadece bir şey garanti var. Bir şey garanti. Ölüm. O garanti. Başka her şey, hiçbir şeyin garantisi yok. Her an her şey değişebilir. Her an her şey değişebilir. Ama ölümü hepimiz <clears throat> tadını alacağız, tadacağız.
<clears throat> İşte bu kitapları okursanız eğer Ziyonizme de ya da başka bir gruba ya da başka bir ırka yanlış yapıyorsa antizetimiz falan olmadan ya da anti şu olmadan, anti bilmem ne olmadan, anti cartcurt olmadan konuşup sohbet edebilirsiniz. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Batı'ya git. Bak bakalım Batı'da Yahudilere bir şey söyle hemen sen antisemitistsin, antisemitist. Ne alakası var lan? Kritik bir şey söylediğimiz için <clears throat> kritik her seferinde kötü ya da yani iyi anlamında ya da kötü anlamında şey değil ki. Yerine göre kritik. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Hemen orada seni Yahudi düşmanı yapıyor. Neymiş lan bu Yahudiler? Yahudiler duygu sömürüsü yaptığını biliyor musunuz? Ha? Evet, iyi duydunuz. Doğru duydunuz. Duygu sömürüsü yapıyorlar. Holocaust'ta soykırıma, carta, curta uğramışlar. Uğradıktan sonra yıllardır duygu sömürüsü yapıyor. Ama bize böyle yapıldı, bize böyle yapıldı. He, öyle size yapıldı, yapıldı. Siz ama şimdi hangi hakla başka ırklara saldırabiliyorsunuz, yok edebiliyorsunuz? Siz şimdi hangi hakla soykırım yapabiliyorsunuz onlara? Ha? Hangi hakla? Size soykırım yapan Almanya'sı, Avrupa'sı, cartı, curtu, zaten arkasında Amerika'da var, İngiltere'de var. Almanları kullandılar, biliyor musunuz? Almanları kullandılar, kukla gibi. İngiltere, Amerika onları kullandı, kullandı Almanya'yı. O Adolf Hitler, Adolf Hitler falan var ya, kukla, sadece kukla, o kadar. Hiçbir şey. Adamı bulmuşlar bir tane konuşmada. Münih birhanesinde, birhanenin altında bir yerde kapalı bir şeyde. Kendilerinde bir oda var o birhanenin ya da şeyin altında, binanın altında. Orada konuşma yaparken bunu Yahudiler keşfediyor. Aa, iyi konuşuyor, şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor. Aa, bu bizim tam adamımız. Bu bütün Almanların şeyini, kafasını, şeyini, beyinlerini yıkar eder, şu bu. Adolf Hitler niye oraya getirildi biliyor musunuz? Ha? Birinci olarak Amerika onu kullandı ki Rusya'ya karşı savaş açsın. Ana hedef bu.
Ayrıca da o sırada <clears throat> tabi Osmanlı yıkıldı, şu yıkıldı. Doğu bölgesinde toprak kopartmak. Oraya bir tane devlet inşa edelim. İşte Yahudileri falan kullanarak, yok onlar zaten oraların topraklarından geliyorlarmış falan filan. <clears throat> Öyle anlatıyorlar. <clears throat> 1500-2000 yıl önce orada böyle eski ismiyle, başka ismiyle Yahudi devleti falan varmış. Olabilir. 1000-1500-2000 yıl önce. Daha da geriye gidelim. Hangi devletler vardı? Başka insanlar vardı, başka ırklar var. Hatta Türkler vardı orada. Tarihte hepsini çıkartırız sizin önünüze. Hı? İsrail sadece bir kukla devlettir. <clears throat> Türkiye üzerinden kullanılıyor. Ayrıca Türkiye'de kullanılıyor. Truva atı biliyorsunuz değil mi? Herkes Truva atını biliyor hikayesine. Zaten o virüslerden içine, atın içine askerleri sakladılar. Düşmanına hediye olarak verdiler. Yok biz geri çekildik falan filan diye. O tahtalı atın içinden büyük bir tane tahta bir şey yaptılar. At yaptılar. Sonra o düşman ona hediye olarak gördü, kabul etti. Ya da işte <clears throat> kendi topraklarını aldılar. <clears throat> Kalelerin içine aldılar. Ondan sonra gece gece herkes uyurken o atın içinden bütün askerler çıktı. Katliam yaptılar, öldürdüler. İşte Türkiye'de aynı böyle kullanılıyor. Kimin sayesinde Türkiye böyle kullanılıyor? AKP FETÖ'nün sayesinde, MHP'nin sayesinde. Orta Doğu'nun suçlusu kim biliyor musunuz? Hele bu son 20 yılın. Erdoğan'ın kendisi, AKP'nin kendisi. Unutmayın, bir daha vurun. Onlar sadece kukla kukla. Televizyonda size şey gibi gözüküyor. Aa, biz cumhurbaşkanıyız, şöyleyiz, böyleyiz. Onlar hiçbir şey. Onlar yalan dolan. Erdoğan'a sadece o görev verildi. Sen bu Türk halkını kandır. Nasıl kandırıyorsan kandır, bizi ilgilendirmiyor. Senin görevin bu. Türk halkını kandırmak, Müslüman çerçevesinde kıyafet giyinip kendini Müslüman tanıtıp Türk düşmanlığı yapmak ve Türkiye'nin içini çökertmek. Tabii ki adam gelir gelmez sizi çökertemez ki. <clears throat> Basit örnek verelim size. Kaç yılında geldi? 2002-2003 yılında mı geldi AKP? Ha? Geldi, aldı Türkiye'yi. 3-4 yıl, 5 yıl çok demokratik gözüktü. Efendi efendi konuşmalar televizyonlarda, programlarda falan filan. <clears throat> Hatta Avrupa onu Çok iyi bir demokrat gösterdi. Hele Almanya bu SPD, Sosyal Parti falan. Bu Sosyal Parti, SPD falan da çöp Almanya'da. <clears throat> Hiçbir bok değiller. Böyle sosyal mosyal de falan değiller. <clears throat> Oradaki Gerhard Schröder elini tutmadı mı Erdoğan'ın? Poz vermediler mi? Bu benim çok iyi arkadaşım. Çok iyi bir demokrat. Demedim mi? Daha o zaman oradaki yaşayan Türkler, gerçek Türkler. Ben Müslümanı Türk görmüyorum. Bunu da bilin bu ara. Biz sadece Türküz. Gerisi bizi ilgilendirmez. Neyseniz neysiniz. Bizi ilgilendirmiyor. Bize anlatmayın. Oradaki gerçek Türkler, yani Türkler, Atatürkçüler, CHP'li gerçek hakiki olanlar, oradaki SPD'cileri, Gerhard Schröder'leri ve Alman toplum halkının içindeki insanları uyardılar. Dedi siz yanlış yapıyorsunuz. Siz onu demokrat gibi gösteriyorsunuz ama o adam diktatör. Ve kötülük yapmak için geldi. <clears throat> Ve o sırada devamlı size İslam, İslam, Müslüman, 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 İslam, İslam diye şeyler gagaladılar. Ha? Zaten oradan öyle aldılar. Hep Avrupa'da o gaza getiriyor. <clears throat> Oradan devamlı Türk Müslüman, Türk Müslüman, Türk Müslüman. Yok öyle bir şey. Türk Müslüman diye bir şey yok. Sadece Türk var. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Türkiye'nin haline bak. Ondan sonra gelelim size örnek 6-0'a. Çıkmış televizyona size 6-0'ı attığını falan söylüyor, anlatıyor değil mi? Paramız değerlendi diye. E senin ekonomin ama değerlendirmedi. Sen öyle pat diye 6-0'ı atamazsın. Misal örnek yıl 2000. Senin 6 tane sıfırın mı var? 2001 bir tane sıfır atarsın. Eğer o yıl içinde gerçekten ekonomi kazanç yapmışsan.